Birazcık moral motivasyon olarak çöktüm. Wow. Kurabiye adamım benim. <laughs> Sokaklar sürekli böyle. Neden? Arkadaşım bu ülke çalışmıyor mu acaba?
Ben bunu yapacaktım.
Niye ben yaptım? Aile içi savaş çıktı. Günaydın. Saatlerimiz 7.30 falan gösteriyor. Ben 4'te uyandım. Hatta günlerdir 5'te uyanıyordum. Bugün 4'te uyandım. Jet lag dibine kadar yaşıyorum galiba arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum. Artık sıkıntı günler başlıyor gibi hissediyorum. Çünkü vücudum artık diyor ki beni sal. Boğazım. Çok kötü. Neyse şimdi çıkacağız. Evden çıkış yapacağız.
Günaydın.
Çıkmadan önce bir şeyler yemek istedik. Olan bir şeyler de geçen gün marketten aldığımız rağmen sevgili dedi ki ben yemem arkadaşlarım dedi size afiyet olsun dedi, sabah sabah ne ramen dedi. Biz dedi ki biz yeriz. Teşekkürler. <laughs> Deniz'le ben yiyoruz. Şimdi onu yapıp hemen yiyeceğiz. 8 gibi evden çıkmayı planladık ama büyük ihtimalle çıkamayız. 8 çeyrek, 8, 8.30 bulur gibi düşünüyorum. Ev turunu unutmadım. Söz veriyorum. Toplanalım, şey yapalım. Göstereceğim. Çok açım. Önce hemen yiyelim. 4'te uyandım. Yazıktır bana. Almanya'nın en büyük sorunlarından biri galiba kireçli su. Kettle'ın içi hiç iyi değil yani arkadaşlar. Şuradan da direkt anlayabilirsiniz falan.
근데 burası Almanya mı?
Ne? Almanya, Fransa burası. Doğru, biz şu an Fransa'dayız. <laughs> Fransa'nın da galiba sorunu buymuş ya. Bir dakika. Yeni sorun buldum.
Ne?
Şimdi Deniz tencere yıkıyor. Orada su ısıtıp yapacağız o kettle'ı. Ne? Ne? Günaydın.
Günaydın.
Nasıl yamulmuş ya? <laughs>
Bugün yol uzun. Gezecek yerler var.
Bugün yol uzun.
Ama tatilin son günü.
Evet ya, bugün sevgili olan tatilimizin son. Kocacığım konuşuyorum, ne uğraşıyorsun? <laughs> Aferin, böyle bekle tamam mı? Ben çekmem ben. <laughs> Hadi hadi. Yıkayabilirsin. Gel biz içeri gidelim bacım. <laughs> Gel biz içeri. Işık mışık. Hava bu arada hala karanlık arkadaşlar. Çünkü sabah 7.30. Bakınız.
Ama yavaş yavaş erken aydınlanmaya başlıyor. Yazın buralarda hava gece 11'de kararıyor.
Ay evet ya. Ona çok kıskanıyorum onu.
Ama nedense hiç yazın gelmiyor. Ya Aralık ya Ocak. Bence seneye de Şubat'ta geleceksin gibi bir his var içimde. En olmadık mevsimlerde ve hani tamam soğuk zamanda geliyorsun.
Bilemeyiz.
Bari Christmas market dönemi gel.
<laughs> Onu da ona gelmem.
Ya da karnaval dönemi gel. Öyle şey gibi festival oluyor, panayır oluyor.
<laughs> Evet ya. Kocacığım niye böyle yapıyoruz biz ya? <laughs>
Soğuğun eziyetini çekmeye geliyor. Başka bir şey değil.
Yok ya, öyle değil aslında.
Neden bu zamanlarda geliyoruz? Çünkü Kore'deki bayram bu zaman olduğu için, o daha uzun tatil yapabilmek için mecburen. Hani ne Christmas'ta geliyoruz, ne karnavalda geliyoruz, ne yazın geliyoruz.
Happy New Year.
<laughs>
Şubat ayında Düsseldorf ve Köln'de karnaval var. Herkes kostüm giyip sokaklarda yürüyor.
Evet, o senin gittiğin karnavallar. Sonları söyleyeyim de birazcık geç yapsın. Bon appetit.
Bon appetit.
<laughs>
<laughs>
Ben duydum şimdi. Sen kuru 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 yaptın. He. <laughs>
Hazırlandık. Şimdi evden birazdan çıkış yapacağız. Ama ilk önce tabii ki size evi göstereceğim. Çünkü söz verdim. Girişe doğru gidelim. Orası karanlık diye önce buraya <laughs> geldim. Şimdi giriş kapımız burada. Girdikten sonra hemen şurada aslında küçük bir tuvalet var ama sadece tuvalet, yani el yıkama için böyle lavabo falan yok. Şu an eşyalarımız hepsi burada <laughs> olduğu için burayı size gösteremiyorum. Böyle uzun bir koridor var ama ondan önce hemen bu tarafta salon var. Şöyle güzel iki kişilik koltuk var ve 6 kişilik bir masa vardı. Şurada bir küçük televizyon varmış da onu hiç açmadık bile zaten doğal olarak. Şurada da Kolmar manzaramız var. Hemen bu evin bu yanında da şöyle bir mutfağımız var. Mutfak da büyük, güzeldi. Buradan çıkınca koridordan da gidebiliyorsunuz ama buradan da bu diğer odaya geçiyorsunuz. Burada Sevgi kalmıştı. Sevgi, ama ışıklarla ilgili sorunumuz var. Yani bakın hiç şey yok, sadece şurada var ışık. O biraz tuhaf değil mi yani? Ondan sonra bu koridorun bu tarafına geçince bakın burası girişte buraya kadar geliyor. Bir de şöyle bir şey var. Ev şöyle U şeklinde, yani buraya kadar böyle birazdan devam edeceğiz. Ortak bir alan var. Yani bir diğer evleri falan direkt görebiliyorsunuz. Akşam ışıkta perdeleri falan olmadığı için her şeyi görüyorsunuz. Bu tarafa da gelince de diğer odaya geliyorsunuz. Bu odanın en azından biraz daha ışığı vardı. Şurada da bir banyomuz vardı. Burada çamaşır makinesi falan tabii kullandığımız için hepsini şu an <laughs> buraya bıraktık. Böyle büyüktü banyosu falan. Bence bayağı güzeldi yani. Bunları almamışız. Kız! Durun! Şunları unutmuşuz bak. Benim bu kocam ya. Benim bu. Neyse bu kadardı yani evimiz. Nasıldı 2 gün?
İki gün güzeldi. Bu bizim.
Bu bizim. Beğendin mi evimizi?
Beğendim, güzeldi.
Evet, Kolmar'ı da çok beğendik.
Aha, Kolmar bence oo, çok güzel.
Aa, çok ne güzel.
Evet.
<laughs> Şimdi Sevgi'yi bekliyoruz. Sevgi arabayı almaya gitti. Alacak, gelecek ve beraber başka bir şehre doğru yola çıkacağız.
Evet.
Airbnb'den ayrılma zamanı. Merdiven oldu, asansör olmadığı için parça parça indiriyor çıkarıyor. <laughs> Sevgi geldi. Sevgi arabayı almaya gitmişti ya. Oraya mı bırakıyor? Okey. Şimdi gidip bunları Sevgi götüreceğiz. Deniz aşağı inecek. Hadi bakalım.
Arkadaşlarım, Strasbourg'dan hepinize tekrardan merhabalar diyoruz. Fransa'nın diğer bir, aslında burası artık köy sayılmaz. Çünkü tam merkez olan yani yerlerden biri burası. Buraya geldik. Burası çanlar gibi çalıyor.
Hı.
Tam şu an katedralin altındayız. Katedral buradaki çok ünlü olduğu için ilk önce onu görmek istedik. Var ya, mükemmel gözüküyor. Göstereceğim size birazdan. Burası Fransa diye geçiyor. Evet ama ne? <laughs> Ay çok tatlı. Her şeyi size göstermek istiyorum.
Hı.
Çıldıracağım. Anlatamıyorum. Burası Fransa evet ama Almanya ile çok yakın olduğu için çok fazla Alman şeyleri barındırıyor. <laughs> Neyse konuşamıyorum. Şu şapşalı size bir göstereyim. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kurabiye adamım benim. <laughs>
<laughs>
Şunun güzelliğine bakın, çok tatlı. Ve tadam!
Vay.
İşte katedral. Burası gerçekten çok büyük gözüküyor. Yani göremiyorsunuz, anlayamıyorsunuz şu an belki tam olarak. Bu kamera birazcık geniş çektiği için rahat görebiliyorsunuz ama yani insanlar şöyle, katedral şöyle <laughs> göstereyim size, bitmiyor. Çok güzel gözüküyor. Tam bir şey, gotik mimari.
Hı.
Gidelim, gezelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Çok büyükmüş.
Evet, çok büyükmüş.
Ha.
Böyle şey bağış yapmak isterseniz direkt buradan otomatik de yapabilirsiniz. Nakitiniz yoksa kartla diye galiba. Aa, çok iyi. Makine koymuşlar katedralin içine. İçine girdik de şimdi arkadaşlar. Wow. Çok iyi gözüküyor. Çok büyük.
Bak yukarıdakini görüyor musun? Yürüyor.
Saat 11'de çan çalacağını düşündüğümüz için saatini orada bekledik. Ama çan sadece biri böyle dın yaptı. Bir şey gitti, bir şey geldi. Biz de böyle 5 dakika orada bekledik.
Tamam.
<laughs> Yani onun için beklemeyin diye söylüyorum.
Bitti.
Eğer böyle bir şey izlemek istiyorsanız öyle bir olayı yok. Belki de başka bir yerde mi var?
Belki hani 12'de belki şeydir ya da bilmiyorum ama.
Biz mi yanlış yerde bekledik? Bilmiyorum ama belki daha farklıdır. Evet, şimdi saat tam 11'de baktık.
Hadi ne dedi? Burası 11.15'te kapanıyor. 12.15'te tekrar açılıyor. Yani öğle arası veriyorlar.
Evet.
Ona göre planlayın.
Doğru. Biz şu an son şeylerde girdik yani. Çok büyük bir yer ama bence görülmesi gereken bir yer yani.
Bakın böyle buradan mumlarınızı, dileklerinizi alıp şurada hemen ödemenizi yapıp. O Sevgi mum oluyormuş. Buradan direkt bu şekilde yapabiliyorsunuz.
Katedralde Apple Pay'le ödeme yapıyorum.
Ay.
Çok ilginç. Sonra geliyorum.
Hadi bakalım dileğini bir dile gel. Petit France bölgesine geldik. Şu restoranda yemek yiyeceğiz ama henüz açılmadığı için önce size şuraları bir göstereyim ama biraz esiyor. Yani rüzgar var, o yüzden ses nasıl olacak bilmiyorum. Çok tatlı gözüküyor. Çok güzel burası. Benim şu an biraz enerjim yok ama çünkü az önce mikrofonun bir parçasını kaybettik. O yüzden birazcık moral motivasyon olarak çöktüm. O yüzden acilen ilk önce bir yemek yiyip kendimi toparlamam lazım. Yeni aldığımız bir şeyi kaybettiğimiz için sinirliyim. Koreliler geldi. Grup olarak konuşamıyoruz. Sadece sustuk, Türkçe konuşuyoruz.
<laughs>
<laughs> Niye böyle oluyor? Niye konuşamıyoruz? Biz Korelileri görünce niye utanıyoruz onu anlamadım.
Evet, Türkler gelince zaten Türkçe çalışmıyor.
O zaman da susuyoruz. O zaman Korece konuşuyoruz.
<laughs>
<laughs> Çok saçma. Etrafı hemen size bir kısa göstereyim. Şöyleli. Evler çok tatlı ya. Ama hepsi çok yamuk gözüküyor gerçekten. Bir de şu tarafı göstereyim. Burası az önce tam oradan size video çekiyordum. Şimdi bu tarafa doğru geldik. Yemek yemeye geldik. Ne yiyeceğimizi asla bilmiyoruz, tamam mı? Bir de biz hiçbir şey yapmadık böyle öncesine hazırlık. Çünkü Sevgi var diye. <laughs> Bir de Sevgi bunların hepsini gezdi. Bizim bu yaptığımız rotayı çok iyi bildiği için de çok rahat geldik biz de. Sevginin söylediği şeyler daha önceden işte böyle hem bildiği hem şimdi anlamıyorum. Diyor ki bu nasıl bir şey? Bir şey yazıyor ama işte diyor ki işte böyle makarnaya benziyor. İşte yanında şöyle bir şey var falan filan deyip Allah razı olsun arkadaşımdan <laughs> bizi aydınlatıyor. Biz de ona göre bir şeyler yiyoruz. Burası da bayağı tam merkezde olan ve puanı falan çok yüksek olan bir yerde.
Burası aslında yazın çok daha güzel. Bak şurası, masalar hep burada ve cıvıl cıvıl oluyor.
Çünkü bahçesi var değil mi?
Yazın çok güzel burası.
Evet, tahmin edebiliyorum ama ne yazık ki şu an kara kış, yağmur çamur.
Ama yine de yağmur yağmıyor Aylin.
1'de başlayacak. Ondan önce hemen yiyip çıkmamız lazım arkadaşlar. <laughs> Son bir saatimiz acilen yemek yiyip hızlı bir tur atıp hemen gelme amacımıza gidiyoruz. Neyse o konuyu sonra konuşacağız. O konuyu sonra konuşacağız.
Babası İstanbul.
Sevgininki yalnız bayağı iyi duruyor. Sevgi yine doğru bir tercih yapmış. Deniz'inki de kafam kadar duruyor. <laughs> Teşekkürler. Ayrıca bu benimdi. Bu mu Deniz'indi bilmiyoruz ama böyle bir karışıklık olmuş. Neyse bir şey olmaz, zaten beraber yiyebiliriz. Mantar yiyeceğim. 20 dolar mantara verdim. <laughs> Pardon, 20 euro. Neyse sen ye, seninkini çok merak ediyorum. Ha, tavuk da var. Peki tamam, teşekkürler. Merak ediyorum. Hadi bakalım yiyelim.
Yemekleri bitirdik. Biz gidiyoruz.
<laughs> Evet. Yemeğimizi yedik. Şimdi çabucak çıkıyoruz. Çünkü almak istediğim bir kek, bir de ekler var. Onları alacağız ama onu arabada yiyeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü çok fazla zamanımız kalmadı. Acilen gitmemiz lazım. Buradan gideceğimiz yol yani Düsseldorf'a doğru şu an çıkacağız ve 5-6 saat kadar falan sürüyor. O yüzden hızlı acele etmemiz gerekiyor. Şimdi size geldiğimiz restoranın tuvaletini göstereceğim. Bakın arkamdaki kapılara tek tek bu şekilde. Burada da el yıkama yerleri var. Ne bilemedim. Yani mesela bizde böyle bir şey çok nadir yani, böyle hem kadın hem erkek böyle beraber girebilecek yerler falan yok ya. Ama şu çok tatlı. Şu tipe bakar mısınız? Şirin şey. O zaman biraz daha sokakta gezmeye çıkalım. Saçlarım çok kısa. Saçlarım çok kısa.
네, 지금 71유로가 나왔고요. 프랑스에 와서는 아메리칸 익스프레스로 결제가 된 적이 한 번도 없어요.
Bir tane gazeteci vardı mavi böyle yeleği var, her şeyinde ayrı bir kamera aksesuarı var, onun gibi.
어쩌면 저희 주유소에서 그때 주유소가 독일이었는지 프랑스였는지 기억이 안 나는데 그때는 한번 했던 것 같기도 한데 음식점이나 이런 곳에서는 하나도 안 되네요.
Korece YouTube çekiyor. Çekemiyor. İyi misin? Kocacığım şurada bir fotoğraf çekeyim de sen.
Yani erkekleri böyle, erkek hayatı böyle oluyor.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
우와!
İgo çocuğum. Sokaklar sürekli böyle. Neden? Yani köpeklerin şeyini temizlemiyorlar mı diyeceğim. O kadar köpek mi o?
O <laughs> köpek boku gibi değil.
Köpek gibi değil yani.
Almanya'da yasak, temizliyorlar ama.
Hani gerçekten. Şurada bir Kore restoranımız var. 11 euro falan ortalama. Hemen yanında yine bir Türk restoranı var. Bunlar geçen sefer de yan yanaydı ya. <laughs> Burada da 10 euro falan. Wow, çok güzel. Sokaklarda şimdi böyle birazcık yürüme zamanları. Ve alınacakları alma zamanı.
Dikkat et.
<laughs> Tamam, dikkat edeyim. Bir de çantanızı hep önünüze tutma zamanı. <laughs>
One chocolate. Okay, and so you pay only for three.
Evet. Okey, şimdi ekler almaya geldik arkadaşlar. Ülkenin çalışma standartını anlamadık. Okey, pazar kapalıydınız da pazartesi niye kapalısınız ablacığım ya? Bugün pazartesi ama ya. Ne istiyorsunuz? Arkadaşım bu ülke çalışmıyor mu acaba?
Her yer kapalı.
Her yer kapalı yani, anlamadım hiç.
Hayır, öğleden sonra öğle arası mı verdiniz diyeceğim de mağaza niye öğle arası var?
Tamam, böyle kapatmaz ki, bildiğin her yer kapalı, insan yok.
Hani açık olan yerler de var. Ama mesela Ecco ayakkabıcı niye kapanır?
Ama genel olarak kapalı.
Belki benim acil ayakkabı ihtiyacım geldi.
Burası acaba. Hayır dün de acaba dün değildi bunlar, bugün mü kapalı?
Yo, dün de kapalı.
Bakın şurada şey yazıyor. Ben ne anlayacağım ki?
Kuş var, dikkat et, korkma.
Ne kuşu? Ha burada. Şurada bir şey yazıyor da.
2'de açılıyormuş.
Paşam çalışma. <laughs> 4.30'a kadarmış sadece. Ana paşama bakın. Şimdi buraya geldik. Şu keklerden alacağız. Şu kekler birazcık meşhur.
Ekler varmış abi.
Ekler de mi varmış burada? Daha mı güzel gözüküyor?
Neden var?
<laughs> Aldık.
Makaron
Şunlardan alalım bakalım bir nasılmış. Adı şu. Asla okuyamadım adı var ya. Bunu yemeden gidin.
Google.
Söyle bakayım.
Google.
Kogolo. Evet, bunu alacağız şimdi.
Aynen. Herhalde çünkü Google.
Tamam, ben bilmem. Ben okuyamıyorum.
Google.
Benim Almanca burada bitti arkadaşlar. Şimdi buradan bir şeyler alalım. Güzelmiş ha. Her şey çok güzel kokuyor. Başka var mı istediğim bir şey?
Hepsi.
Hepsi <laughs> dükkanı alalım. Bize bir dükkanı sarabilir misin acaba? Aldık. Bir tane de britzel aldık. Bir tane büyük, bir tane küçük aldık arabada denemek için. Oh. Deneyemediler. <laughs> Bacım iyi bize. Bu arada biz mikrofonun bir parçasını kaybettik ya. Deniz bir daha gitti. Düşürdüğümüş olma ihtimalimiz olan tek bir yer çünkü var. Çok büyük bir alan ama oraya işte bir daha bakmaya gitti şimdi Deniz. Biz de bunları aldık. Şimdi gidip Deniz'i bulacağız. Sonra arabamıza binip Strasbourg'a veda edeceğiz. Aslında burası çok daha fazla görülecek yerler var ama bizim öyle bir zamanımız yoktu. En azından bir geçerken görelim istedik. O yüzden yine de geldik.
İmdat! Kurtarın beni.
<laughs>
<laughs> Neden acaba? 15 dakikada burada bekliyorum soğuk altında.
Bir dakika.
Uydurmalar.
Ay, özür dilerim.
Allah Allah!
<laughs> 3 dakika.
Allah Allah! Kanıtlarımla gelebilirim.
Arkadaşlar parçayı bu. Nasıl? Asansör burası değil mi? Ha. Şey bulduk bu arada biz parçayı, zımbırtıyı. Yani nasıl oldu anlamadım ama tam çıkıştayken <laughs> bir saat sonra Deniz araba sonunda bulduk onu. Şimdi çok rüzgar var diye size böyle konuşuyorum. Arabaya doğru gidiyoruz.
Müziği kısayım da şey yemeyeyim.
Republic Deutschland. Dümdüz ilerleyin.
Ve Almanya'ya giriş sağlanmıştır. Aa, bir şey olmuş.
Bir araba polisin şeyine çarpmış.
<laughs> Korkum var. Bakayım, yok galiba abla. Bilmiyorum ki. Var mı yok mu? Ne diyeyim buna?
Orada yoktu. <laughs> Yok.
Ama 300 metre ileride diyor. Bak orada var hala.
Var mı? Aa, evet.
Bak var. Araba hala var. Evet var.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
Yakalarsam.
Sana düştüm ya. Mesela. Dur bekle, bir şey yapacağım. Çünkü bu limonlu ona karışmasın.
Evet. Arkadaşlar.
Pardon, ben böyle tutuyorum. Tamam, ben tuttum. Ben tuttum.
<laughs> Şu araya kolum girdi. Sinirim bozuldu. Allah bize önce kaybettirdi, sonra buldurdu. Bizi bir yüzümüzü güldürdü. Allah razı olsun. <laughs> Bir mutlu olduk. Şimdi 3 saatlik kadar daha bir yolumuz var. Kahve içip birazcık kendimize gelip sonra devam edeceğiz. Çünkü tatilimin en güzel, en özel kısmı başlıyor. Bence bu 3 gün çok güzeldi, çok eğlendik. Ama benim için anlamı çok büyük olan asıl günler başlıyor. Sonra kankam herhalde beni yanlış anlamıyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü çok iyi bilir.
Yok, aynı yenden bende de var.
O yüzden ondan bahsediyorum.
O yüzden hiç sıkıntı yok.
Yani teyzelik onda online olduğu için çok iyi anlıyor beni. Aylin kuşumla kavuşma zamanı. Gerçekten içim.
Hala baba ilgili konuşuyorsa.
Hala babayla ilgili konuşmuyorum. Direkt halayla ilgili konuşuyorum.
Ha.
Hala baba sen misin? <laughs>
<laughs> Hala baba.
O niye yamuk oldu?
Ya düştü yanlışlıkla ya. Ay, ay, ay nasıl alacağım? <laughs>
Oldu oldu. Güzel oldu.
Ya saçmalamayın, bu ne ya? Her yerim battı ya.
Güzel oldu. Ay ne güzel, tatlı oldu ya. Güzel mi? Beğendin mi?
Güzeldi.
İstediği gibi şey mi?
Her yerim çok kötü oldu. Rezillik. Nokta.
Mola yerlerinde falan tuvalete girdiğinizde parayla giriyorsunuz. Bu tren istasyonlarında da öyle. Parayı verdikten sonra size bankamatikten şöyle bir fiş veriliyor. Bu fişi atmayın.
Hı.
Bu para verdiğim fişi değil, bu aslında bir kupon. Bu mesela ben 1 euro verdim, içeri girdim.
Ha.
Buradaki markette bir alışveriş yaparken bu 1 euro yerine geçiyor. Aslında tuvaletler ücretsiz ama önden para veriyorsun.
Evet.
Eğer mağazada alışveriş yaparsan o parayı bunlarla geri alabiliyorsun.
Evet doğru, biz Ali'lerle yapmıştık. Jelibon almıştık paraları birleştirip.
Aynen.
<laughs> Biz de şimdi alalım. Biz de giderken jelibon alalım.
Bu öyle bir bilgi arkadaşlar.
Bu kapitalist olarak çok güzel bir seçenekmiş.
Beğendin mi?
En azından bir...
<laughs> Bir finansçı olarak beğendin mi?
Kore'de hani kasaya gidiyorsun, sana anahtarı veriyor gidiyorsun ya, sadece müşterilere özel olsun diye.
He. Hı.
He, öyle tuvaletler var.
Onun
Fransa'yı tek kelime özetleyelim.
Sana soruyorum.
Pardon, ben bunun tek kelime dedin ya.
Hı.
O zaman sokaktaki bu köpeğinin bok çıktığı için ben başkası bir bulmaya çalışıyorum. Pardon. Tekrar bulurum.
Başka bul. Yani o geldiyse o da ya da yapacak bir şey yok.
Şoktu şok. Bu köpek olsun ya. Bu başka bir şey olabilir ama köpek olsun ya dedim.
Tamam, seninkisi buymuş. Artık yapacak bir şey yok. Adama Fransa'da kalan tek şey bu. Sevgiye gidiyoruz.
60 euroluk otopark. <laughs> İçime oturdu gerçekten. Ama vermedi. Ama ben o parayı vermedim.
Vermedi o parayı. 120 lira aslında. Çünkü günlük 60 oluyordu. 60 60 120 cepte. Neyse. Ya bu ikisi de gerçekten ilgilenmiş. Benim <laughs> para yok para. Neyse, benim için Fransa masal. Gerçekten her yer tam bir masal diyarıydı. Çok güzeldi evler, şeyler, her şey çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Benim tek kelimeyi sormadın ki.
Az önce sordum ya sen de.
Yok, pardon, pardon. Fairy Tail Türkçe ne?
Hey, masal.
Masal işte. Masal diyorsun.
Fairy tale.
Ben bunu yapacaktım.
Aa, niye ben yaptım?
Fairy Tail yapacağım o zaman. Fairy Tail.
<laughs> Sen İngilizcesi, ben Türkçesi mi?
Ha, o muydu? Sen bu mu dedin?
Evet.
Ha.
Aa.
Ben şey, burası baya bu küçük küçük şeyler var ya.
Evet, çok güzeldi.
Onun evet. Bok dışında bunun aklıma geldi.
Çok dışında.
Onu söyleyecektim. Ama sen söylemişsin.
Söyledim. O zaman ne?
Aa, ben biliyorum. Mikrofon. <laughs>
<laughs> Mikrofon, mikrofon. Okey.
Neler biz yaşadık siz görmediniz. Aile içi savaş çıktı.
Ve ben bunlara şahit oldum.
<laughs> Ve ben bunlara şahit oldum diye. Arkadaşlarım, bu videoyu da bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umarım bizimle beraber çok keyifli zaman geçirmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Ayrılamıyorum.
Ya.
Yine bekliyorum.
Yine geliyoruz inşallah.
Bir dahakine bir tık daha, bir gün daha uzun kalırsanız sevinirim.
Tamam canım. Tamam canım.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Aa, bir şey olmaz değil mi?
Kardeşim. Ha. Hoş bulduk, yok iyi.